Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. TYT Türkçe Full Tekrar serisinde sıfırdan zirveye başlığıyla çıktığımız TYT Türkçe konularının anlatım videolarına bugün sözcük türlerinden zamirlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi zamirler, diğer bir ismiyle adıllar, aslında isimlere en yakın olan sözcük türü. Yani isim gibi kullanılabilen, ismin yerine geçebilen, ismin aldığı bütün ekleri alabilen, isim tamlamalarında tamlayan, tamlanan olabilen, yani isim tamlaması kurabilen tek sözcük türü arkadaşlar. O yüzden de zamirlerin diğer bir adı görüldüğü gibi nedir? Adıldır. Yani isim olmadıkları halde ismin yerini tutan sözcüklerdir. Kısacası zamirler arkadaşlar. Şimdi biz şöyle düşünün. Mesela atları Ahmet'e emanet etmiş cümlesinde biz burada şu iki isim yerine zamir dediğimiz sözcükleri kullanabiliriz. Mesela bunları şimdi atları yerine, yani insan dışındaki varlıkları işaret eden bunları kelimesini koyalım. Özel isim yerine de şahıs zamiri olan o şahıs zamirini koyalım. Yani bunları ona emanet etmiş dediğimde biz ne yaptık arkadaşlar? Şuradaki işaret zamirini ve şuradaki kişi zamirini buradaki isimler yerine kullanmış olduk. Evet, zamirlerin türlerine geçtiğimizde de Türkçe'de 5 tür zamir var. Sözcük halinde olan zamirler, şahıs zamirleri, işaret zamirleri, belgisiz zamirler, soru zamirleri ve dönüşlük zamirler olmak üzere arkadaşlar. Burada bizim ek durumunda olan ki eki ın inden sonra gelen, yani ilgi ekinden sonra gelen ki ekine aynı zamanda ilgi zamiri ismini veriyoruz. İyelik eki dediğimiz aitlik eki, sahiplik eki, isim tamlamalarındaki tamlanan eki dediğimiz eklere de iyelik eki diyorduk biliyorsunuz. İşte bu aitlik, sahiplik, iyelik eklerine de ekstra iyelik zamiri de deniyor sevgili arkadaşlar. Şimdi zamirlerin genel yapısına baktığımız zaman zamirler çoğul eki alabilirler. Yani ismin aldığı bütün, daha doğrusu çekim eklerini alabilirler. Şimdi mesela kendi zamiri, şimdi kendileri dediğimde ne oldu? Bir çoğul eki aldı. Zamirler hal eklerini alabilir. Mesela ne diyelim? Kendi zamirine kendi me diyelim. E yönelme hal eki getirelim. Alabilir. Zamirler tamlayan eki alabilir. Yani ın, in eki alabilir. Mesela herkesin sorusu dediğimde arkadaşlar şuradaki in eki ne yapmış? Şuradaki herkes zamirine gelmiş. Zamirler isim tamlaması kurabilir. Burada yukarıda olduğu gibi yine bu bir isim tamlaması.
Tamlayan olmuş. İsim tamlamasında tamlayan da olabilir, tamlanan da olabilir. Kısacası isim tamlaması kurabilir arkadaşlar. Yani ne dedik? Zamirler ismin aldığı bütün ekleri alıp isim tamlaması kurabilir demiştik. Evet, şimdi gelelim çeşitlerine. Ne dedik arkadaşlar? Önce kişi zamiri, diğer bir adıyla şahıs zamiri diyelim birinci olarak. Şimdi arkadaşlar kişi zamiri Türkçe'de kişi isimlerini yani insan isimlerini karşılayan ben, sen, o, biz, siz, onlar zamirlerini biz cümle içerisinde bu kelimeleri gördüğümüz zaman ne diyeceğiz? Zamir diyeceğiz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlardan ben, sen, o tekil zamirler arkadaşlar. Biz, siz, onlar da çoğul zamirler. Yapılacakları ben listelemiştim derken buradaki ben, sen sattığın çiçeklerden daha güzelsin derken şuradaki sen, o yalnız şiir yazardı bugüne kadar derken kişi ismi yerine kullanılan o, biz varken size söz düşmez derken biz ve siz, onlara onlar da bir anlam veremedi derken buradaki onlar yine nedir arkadaşlar? Kişi zamirleridir. Burada o, onu, onlar, o ve onlarda şeye dikkat etmemiz lazım ama. Burada o ve onlar arkadaşlar kişi ismi dışında herhangi bir başka bir canlı varlığı veya cansız varlığı karşıladığında, yani kişi ismi yerine kullanılmadığında o ve onları biz işaret zamiri diyeceğiz. Kişi zamiri olabilmesi için bunların şahsı karşılaması, yani insanı karşılaması lazım. O insan yerine kullanılması lazım. O kim ne derse desin bildiği yoldan şaşmaz dediğinde bu bildiği yoldan şaşmayan o kişiden bahsediyor. Bu bir kişi zamiridir evet, ama onu alalı 10 gün oldu bayatlamıştır dediğimde bu bir işte bayatlayan bir gıda yerine kullanılmış, bir kişi yerine falan kullanılmamış. Bu nedir? Şahıs zamiri değildir, işaret zamiridir arkadaşlar. Evet. Gelelim ikinci zamir türüne, işaret zamirine, gösterme zamiri, işaret zamiri. Bunlar da arkadaşlar isimlerin yerini işaret yoluyla tutan sözcüklerdir. Ne olabilir? En sık kullanılan bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar olabilir. Ayrıca bunlardan türeyen veya buralarda bunlarla başka sözcüklerle birleşmesinden doğan sözcükler de olabilir. Bura, şura, ora, öteki, beriki, böylesi. Ama dikkat etmemiz gereken nokta şu: bu kelimelerin ismin yerine kullanılması lazım. Yani ismi işaret yoluyla belirtmesi lazım. Daha doğrusu işaret yoluyla ismin yerini tutması lazım. Bu yakası işlemeli güzel bir elbiseydi dediğinde buradaki virgül özne yapmış bu zamirini. Eğer bu elbiseden önce kullanılsaydı, bu elbise deseydi bu ne olurdu? İşaret sıfatı olurdu. Ama burada direkt işaret zamiri olmuş arkadaşlar. Sen onu benim külahıma anlat derken şuradaki onu ifadesi, bundan iyisi can sağlığı derken buradaki bundan, bunları şuraya yerleştirebilirsin derken bunları şuraya. Ne demek istiyor bu şiir dediğinde arkadaşlar bakın şiirin önündeki bu kelimesi işaret kelimesidir. Ama isimden önce kullanıldığı için bu bir sıfattır. Fakat ne demek istiyor bu dediğinde kişiyi işaret yoluyla anlattığı için bu bir zamirdir. Öteki çocuk dediğimde İsmi işaret yoluyla ismin önünde kullandığı için öteki kelimesi sıfatken arkadaşlar, öteki daha çalışkandı deyip ismi düşürdüğümüz için buradaki isimsiz kullanılan ismi işaret yeriyle tutan öteki kelimesi zamirdir. Unutmayın. Evet. Yani işaret sıfatıyla işaret zamiri arasındaki fark ne? İşaret sıfatında tıpkı şurada olduğu gibi ismin önünde kullanılacak. Ama işaret zamirinde isimsiz kullanılacak işaret kelimeler arkadaşlar. Evet. Üçüncü zamir türümüz belgisiz zamir. Belgisiz zamirlerde ismin yerini belirsizlik anlamıyla tutan sözcüklerdir. Yani burada belirsizlik anlamı dediğimiz anlamlar da aslında bir sayı belirsizliği, hangi ismi kastettiğinin kesin olarak bilinmemesi gibi bir anlam çıkabilir burada. En fazla kullanılan belgisiz zamirler arkadaşlar herkes, kimse, hepsi, kimi, çoğu, tümü, bazısı, biri, birazı. Bakın dikkat ederseniz burada özellikle herkes ve kimse dışındaki, bakın şuradaki herkes ve kimse dışındaki belgisiz zamirler hep ek almış, bakın ekli. Yani işte hal ekleri almış, iyelik ekleri almış, ek gelmiş bu kelimelere. Başkası, başkaları, hiç kimse, birkaçı, hiçbiri falan şey. Şuradaki şey kelimesine de dikkat edelim arkadaşlar. Bu şey kelimesi de sözcük türü olarak zamirdir. Zamir türü olarak da belgisiz zamirdir. Unutmayın. Ve her zaman geldiği kelimeden ayrı yazılır şey. Her şey, çok şey, bir şey. Her zaman ayrı yazacağız ve bunun türü sorulursa zamir diyeceğiz. Hepimiz günün sonunu merakla bekliyoruz. Buradaki hepimiz. Karşımda kaşları çatık birisi vardı. Buradaki birisi. Kimsenin ahı kimsede kalmaz, kimse kelimeleri. Nicesi olaylar karşısında çaresiz kalmıştı buradaki nicesi. Kimileri bu sözümü şaşkınlıkla karşıladı. Kimileri lütfen durumu başkası öğrenmesin. Yani başka insanlar deseydi ne olurdu? Sıfat olurdu. Ama başkası dediği için, isimsiz kullandığı için direkt zamirdir. Bazılarının umurunda mı ki dünya? Bakın bazıları, bazı kişiler, bazı insanlar deseydi sıfat olurdu. İsimsiz kullanıldığı için zamir. Evet sevgili arkadaşlar, biz zamirlerin isimlere en yakın tür olduğunu, isimlerin aldığı bütün ekleri alabildiğini, isim tamlaması kurabildiğini söylemiştik.
Şimdi burada
Belgisiz zamirlerde bir zamir türü olduğu için isim tamlamalarında tamlayan veya tamlanan olabilir arkadaşlar. Şimdi hiçbirinin ağzını bıçak açmıyor derken burada ne olmuş? Hiçbiri belgisiz zamiri tamlayan olmuş. Çocukların çoğu derken buradaki çoğu isim tamlamasında belgisiz zamir tamlanan olmuş.
Evet arkadaşlar.
Geldik şimdi bir diğer zamir türümüz soru zamirleri. Soru zamirleri de İsmin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Kim, nereye, nerede, nereden, neye, kime, kimde, kimi gibi sorular her zaman soru zamiridir, unutmayın. Bunun dışında şuradaki ne sorusuna bir dikkat edelim. Ne sorusu biliyorsunuz. Ne sorusuna verdiğimiz cevap başka türden bir zamirse veya isimse biz bu soruya soru zamiri deriz. Giderken yanımıza ne götürelim? Yani orada giderken yanımıza işte montlarımızı götürelim dediğinde ne yapıyorsun? Cevap olarak isim verebiliyorsun veya bunları götürelim dediğinde cevap olarak işaret zamiri olarak verebiliyorsun cevabı. Buradaki ne? Tabii ki soru zamiridir. Ama sen tutup da ne gün geleceksin dediğimde buradaki gün isminden önce kullanılan ne sorusu hangi anlamına da geldiği için ve sıfat tamlaması kurabildiği için bu buradaki ne arkadaşlar nedir? Sıfattır. Soru sıfatıdır. Hangi anlamına gelmiş ve isimden önce. Zamir için biz ne diyoruz? İsmin yerine kullanılan sözcükler diyoruz. İsimle beraber kullanılmıyor. İsmin yerine direkt onlar kullanılıyor. Arabayı nereye park ettin? Nereye park ettin? Nereye sorusu her zaman soru zamiridir. Bu zamana kadar nereleri gördünüz? Nereleri sorusu her zaman soru zamiridir. Yine burada bakın kaçını yanıtladın? Kaç soru dediğimde ek almadan ismin önünde kullanıldığında sıfat olan soru sözcüğü kaçını yanıtladın derken soruların kaçını da diyebilir, fark etmez. Ek aldığı an arkadaşlar soru sözcüğü direkt zamire dönüşüyor. Hangisini alacaksın? Yani bunlardan hangisini alacaksın şeklinde ek aldığı an direkt soru zamiri oluyor. Sen ne içmek istiyorsun? Yine burada soru sözcüğü cevap olarak verdiğimiz ifade zamir veya isim olduğu için bu da soru zamiridir arkadaşlar. Şimdi ne gün dönecekmiş arkadaşın tatilden dendiğinde işte arkadaşlar burada gün isim hangi anlamına geldiği için bu zamir değil sıfattır. Ne söylenip duruyor bu adam derken de bu ne sorusu niçin anlamına geldiği için arkadaşlar burada soru zarfı olur. Yukarıda soru sıfatıydı. Burada da soru zarfı oldu arkadaşlar. Evet, gelelim 5. zamir türü dönüşlük zamirine arkadaşlar. Dönüşlük zamiri de sadece bir tane kelime, o da kendi kelimesi. Evet, kendi sözcüğü dönüşlük zamir olarak kullanılır. Kendi kelimesini gördüğümüz zaman kısacası ne diyeceğiz hemen? Zamir diyeceğiz. Zamir olarak da bunun adı dönüşlülük zamiridir. Öznenin yaptığı işi pekiştirme görevinde de kullanılabilir. Özne yerine de kullanılabilir. Yani şahıs zamiri gibi kullanılabilir ama şahıs zamiri demeyiz. Yani kendim geldim dediğin zaman ben geldim, ben yerine kullanılmıştır şahıs zamiri yerine. Ama şahıs zamiri değil bu. Ne dönüşlük zamiri. Şahıs zamiriyle beraber kullanıldığında biraz anlam pekiştirmesi amacıyla kullanılmış olur. Bütün şahıslarda çekimleri kendim, kendin, kendisi, kendimiz, Kendimiz, kendileri, kendime, kendinde, kendi gibi ifadelerle bütün ekleri alarak kullanılır. Hangi eki alırsa alsın arkadaşlar bu kendi kelimesini gördüğümüz zaman hemen ne diyeceğiz? Kendi kelimesi zamirdir. Ne zamiridir? Dönüşlülük zamiridir. Unutmayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar sözcük halindeki zamirlerin dışında bir de ek durumundaki zamirler de var. Ek durumundaki zamir deyince bizde bir iyelik zamiri dediğimiz iyelik ekleri, iki ilgi zamiri dediğimiz bu ki eki. Evet, iyelik zamiri aslında iyelik ekidir. Yani burada iyelik zamiri diye Türkçe'de farklı bir durum yok. İyelik eki, iyelik zamiri diye geçer. Yani biz buna iyelik eki diyebiliriz. Hatta bunun ne var? Sahiplik eki, aitlik eki. Aynı zamanda isim tamlamalarında tamlanana geldiği için tamlanan eki, bunların hepsi aslında bir de iyelik zamiri olarak karşımıza çıkar. Aynı şeyden bahsediyoruz. Farklı bir ek değil. Yani iyelik zamiri, iyelik eki, sahiplik eki, aitlik eki, tamlanan eki aynı şey. Nedir bu ek? Geldiği kelimenin, geldiği ismin isimlere gelir bir defa. İsim ve zamirlere de gelebilir. Yani isim ve isim soyu sözcüklere gelir. Onların kime neye ait olduğunu bildiren eklerdir sevgili arkadaşlar. Şimdi köy ismine gelen şuradaki üm eki mesela. Kimin köyü benim köyüm. Kimin köyü senin köyün. Kimin köyü onun köyü. Bizim köyümüz, sizin köyünüz, onların köyleri. Peki buradaki ekler sona gelen ekler iyelik ekidir. Yani iyelik zamiridir. İsimlendirirken de birinci tekil iyelik zamiri köyüm derken buradaki üm. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Biz ım im ekinde yani yürüyorum dediğimde oradaki um eki tabii ki iyelik eki değildir. O şahıs ekidir çünkü fiile gelir. Söyledim dediğimde oradaki im eki iyelik eki değildir. Fiile geldiği için şahıs ekidir. Bunların isimlere gelme zorunluluğu vardır. Unutmayın. Aynı zamanda bu iyelik zamirleri tamlanan eki olarak da geçtiği için yurt sevgisi derken şuradaki i de aslında yurda ait olan sevgi. Yani onun sevgisi üçüncü tekil iyelik şuradaki onun köyündeki ü'den hiçbir farkı olmayan bu da bir iyelik eki, iyelik zamiridir arkadaşlar. İlgi zamiri dediğimiz ek ise ki ekidir arkadaşlar. Bu da daha çok ın, in, ım, im'den sonra gelen eklerdir. Yani benimki derken, bizimki derken evimiz, onların evi bizim evimizden daha geniş demişiz. Orada onların evi bizim evimizden, yani onların evi bizimkinden, şuradaki ismi kullanmamak için o ismin yerine ki zamirini kullanıyoruz. O yüzden ne deniyor buna? İlgi zamiri olan ki deniyor arkadaşlar.
Evet, bakalım öğrendik mi? Aşağıdaki şiirde zamirleri bulup türlerini bir beraber bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada sözcük halindeki zamirlere bakalım. Ek durumdaki zamirlere yan tarafta bakarız. Sözcük durumundaki zamirler. Ne var sözcük durumundaki zamirlerden arkadaşlar? İşte işaret zamiri var, şahıs zamiri var, soru zamiri var, belgisiz zamiri var, dönüşlük zamiri var. Bakalım, sevda bir ateş buldu sende, eğilip öptü seni. Şimdi ben, sen, o, biz, siz onları görünce hemen ne yapacağız? Şahıs zamirleri diyeceğiz. Şahıs zamirlerini bulduk. Artık kimse denizi bilmiyor. Şuradaki kimse ifadesi de nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Şunu imzala derken şu dosyayı isim düşmüş, ismin yerini işareti olan sözcük kaplamış. Dolayısıyla burada işaret zamiri var. Şunu bir mektup, bir telgraf alıntısı değil, unutulmuş bir sevdadır kapını çalan, burada herhangi bir şey yok. Sonra bir pencereden kendine, kendi dönüşlük zamirini gördük. Ay ışığı gibi vuran sen, sen derken şurada şahıs zamirini gördük. Ne sana ne başkasına benziyor derken sana yine sen şahıs zamirini gördük. Başkası derken de şuradaki belgisiz zamiri görmüş olduk arkadaşlar. Evet, yan tarafta iyelik zamirlerini gösterin demiş. İyelik zamirleri yani iyelik eki, aitlik eki. Öykülerim derken şuradaki im eki nedir arkadaşlar? Birinci tekil iyelik ekidir. Şimdi mesela tutup da buradaki öykülerimdeki imle değinmemdeki m aynı ek değil. Değinmem derken bu bir fiil olduğu için tabii şuradaki şahıs ekidir. Okurun yalnız kalbine. Okurun kalbi derken arkadaşlar şuradaki i de yine iyelik zamiridir. Seslenirim de orada bir şey yok. Çözüm getirmem. Çünkü çözümü ben de bilmiyorum. Bir sanatçının eserlerinde sanatçının eserleri derken şuradaki i yine iyelik zamiridir. İsim tamlamasında tamlanana geldiği için biliyorsunuz. Öğretici bir söylem kullanmasından hoşlanmıyorum. Okurlarımız derken bizim okurlarımız, şuradaki mız eki yine birinci çoğul iyelik ekidir. Şöyle bakıyoruz, yönlendirmek doğru değildir. Evet, başka da yok. O zaman öykülerimdeki im, okurun kalbi derken şuradaki i, sanatçının eserleri derken buradaki i, okurlarımız derken bizim okurlarımız, bunlar iyelik ekleri yani iyelik zamirleridir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, zamirler konusunda bu şekilde tamamlamış olduk. Zamirler konusuyla ilgili yine örnek sorular, çıkmış sorular, bunlar üzerinde biraz daha durursanız bu konuda hiç zor olmayan bir konu. Hepsini halledersiniz. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Bizim Konu anlatım video serimiz bundan sonra da devam edecek. Bizi izlemeye, takip etmeye, beğenmeye devam edin sevgili arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun sevgili gençler.